İnsanlar ünlülerden, bilindik figürlerden tarih boyunca bol bol etkilendi. Saçlarını onlar gibi yaptı, onlar gibi konuştu, onlar gibi giyindi. Hatta baştan sona onlar gibi yaşayanlar bile oldu. Hadi birkaç örnek verelim. Örneğin Winston Churchill, purosu, bastonu ve şapkasıyla ondan uzun süre sonra bile devam eden bir akım yaratmıştı. Sadece Britanya'da değil, dünyanın dört bir yanında özellikle memurlar için bir stil ikonu olabilmişti. Marilyn Monroe'nun sarı saç, kırmızı ruj ve beyaz elbise üçlüsünün nasıl moda haline geldiğini sanırım anlatmama bile gerek yok. Saçını David Beckham gibi yapanlardan, halı sahada bile gol atsa Siu sevinci yapan Ronaldo hayranlarına kadar bu liste uzar da uzar. Ancak yakın tarihte bu örnekler içerisine giren ve biraz da tuhaf bir durum yaratan bir örneğimiz var. Kendisi bu içeriğin de konusu. Kısaca şöyle özetleyeyim. Donald Trump'ın yüzü Washington'da yeni bir moda akımı yarattı. Gloob YouTube'a abone olduysanız detayları konuşmaya başlıyoruz. Donald Trump bir süre önce geri dönmesinin imkansız olduğunu düşünenleri şaşırtarak Amerikan siyasetinin merkezine ikinci kez oturdu. İlk döneminde alışılmış bütün siyasi davranış kalıplarını yıkan, hem destekçilerini hem de muhaliflerini sürekli gündemde tutmayı başaran Trump, uzun süren hukuki tartışmalar, seçim çekişmeleri ve kongredeki bölünmüşlük ortamına rağmen yeniden Beyaz Saray'a girmeyi başardı. Dolayısıyla bugün konuşacağımız bu ilginç estetik akım aslında sadece bir güzellik trendinin değil, Trump'ın ikinci döneminde ABD'de oluşan yeni siyasi ikliminde bir yansıması. Şimdi geldik konunun tuhaf tarafına. Washington DC'deki plastik cerrahların kapısında özellikle cumhuriyetçi politikacılar arasında görünür şekilde yeni bir estetik talebi oluşmuş durumda. Doktorlar buna kendi aralarında Mar-a-Lago face demeye başlamış. Neden böyle dendiğini anlamak aslında çok zor değil. Trump'ın yıllardır temsil ettiği o gösterişli, iddialı, hatta yer yer abartılı estetik anlayışı artık doğrudan yüzlere uygulanmak isteniyor. Üstelik bu geçmişte olduğu gibi kimse anlamasın, doğal dursun diye yapılan bir estetik müdahaleden de çok farklı. Cerrahların aktardığına göre insanlar artık bilerek, isteyerek işlemlerin görünmesini talep ediyor. Washington'daki tanınmış cerrahlardan Troy Pittman yıllardır aynı şeyle karşılaşırmış. Doktor bey aman işlem yaptırdığım belli olmasın. Fakat son 2 yılda tablo tamamen tersine dönmüş. Pittman yeni trendi şöyle özetliyor. Artık belli olsun istiyorlar. Hatta çoğu zaten işlem yaptırmış yüzeye bir katman daha eklememizi talep ediyor. Bu talep özellikle erkek siyasetçilerde daha belirgin. Çünkü Trump'ın çizdiği güçlü, keskin ve genç görünüm arayışı politik kimliğin bir parçasına dönüşmüş durumda. Başka bir cerrah Anita Kulkarni ise bu durumun giderek anatomik gerçeklikten uzaklaşma riski taşıdığına dikkat çekiyor. Ona gelen hastaların önemli kısmı dolgu ya da botoksun doğal görünmesini değil, tam tersine dışarıdan fark edilen bir güç imajı yaratmasını istiyormuş. Kulkarni bu talebi şöyle açıklıyor. Etraflarında sürekli işlemli yüzler görünce doğal yüz şekli onlara artık çıplak ya da eksik geliyor. Yani bu sadece estetik değil, görsel bir kimlik inşası haline gelmiş. Trump'ın siyaseten yükselmesiyle estetiğin bu kadar görünür hale gelmesi elbette tesadüf değil. Trump baştan beri Amerikan muhafazakar seçmenine gösterişin normal olduğu bir kültür sundu. Altın kaplama asansörler, büyük mermer salonlar, devasa oteller, ihtişamlı salonlar. Aslında Trump estetiği Amerikan siyasetinin klasik, sade ve mesafeli tarzına tam anlamıyla ters. Fakat tam da bu zıtlık onu bir tür statü nesnesine dönüştürdü. Washington'ın uzun yıllardır alışık olduğu doğal, minimal ve mütevazi estetik anlayışı Yerini yavaş yavaş daha fazlasına bıraktı. Bu noktada konunun ilginç tarafı şu. Trump'ın etkisi artık sadece politik bir figür olarak değil, bir tür ekonomik sosyal sinyal olarak yüzlere yansıyor. Estetik bir statü göstergesine dönüşmüş durumda. İnsanlar yüzlerindeki dolgu miktarından, göz kenarlarındaki gerginlikten, çenenin keskinliğinden ben bu çevredeyim, bu kimliği taşıyorum mesajı vermeye başlamış. İlk döneminde Trump ne kadar norm kırdıysa görünüş üzerinden yaratılan bu yeni akım da o derece normları alt üst ediyor. Bundan birkaç yıl önce ABD'de dahi estetik operasyonların görünür olması işi yapan işini kötü yapmış dedirtmeye yeterdi. Oysa durum şimdi tam tersi. Görünür dolgu, fark edilen botoks, belirgin çene hatları net bir modaya dönüşmüş durumda. Bunlar adeta politik bir rozet gibi düşünülüyor. Estetik uzmanları bu akımın sosyal medya çağında iyice hızlandığını söylüyor. Çünkü filtrelerin kusursuzlaştırdığı estetik algısı gerçek hayatta da bir fark edilen belirginlik talebi yaratmış durumda. Bütün bunları birleştirince ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Eskiden ünlülerden ilham alınırdı. Girişte örneklendirdiğimiz Churchill'in şapkası, Monroe'nun elbisesi, Beckham'ın saçıyla net olarak görmüştük bunu. Şimdi ise siyasetçiler sadece giyim kuşamda değil, bizzat yüz ifadeleriyle bir moda trendi yaratıyor. Ve bugün geldiğimiz noktada Trump'ın ikinci kez Beyaz Saray'a dönmesi bu trendi daha da güçlendirmiş durumda. Çünkü insan psikolojisi şöyle işler. Güç kazanan figürler beraberinde bir estetik kod da taşır ve o kod zamanla bir çevrenin gözle görülür sembolü haline gelmiş olur. Bugün Washington'da ameliyat masasına yatanların aldığı sonuç da tam olarak bu. Ben buradayım, ben bu kimliğin bir parçasıyım. Ama burada işin ironik bir tarafı da var. Churchill'in şapkası çıkabiliyordu. Monroe'nun elbisesi değişiyordu. Beckham'ın saç modeli her sezon yenileniyordu. Ama yüz öyle değil. Yüze yapılanlar fazlasıyla kalıcı. Bu yüzden Washington'da başlayan ve Mar-a-Lago yüzü diye anılan bu yeni moda akımı sadece estetik dünyasının değil, siyasetin de nasıl değiştiğini en net şekilde anlatıyor. İçeriği şöyle bir yorumla bitirelim istiyorum. Zaman değiştikçe moda da değişiyor ancak insanlar hala dönüşmek istedikleri şeye yüzlere bakarak karar veriyor. Ben Nazif Menteş, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gloob'a abone olmayı lütfen unutmayın.